İlgili şunu söyleyebilirim. Diyebilirsiniz ki işte ekosistem gereği işte şunu yememiz gerekiyor, bunu içmemiz gerekiyor, yumurtaya ihtiyacımız var, şuna bilmem ne. Bunların hepsini oturur tartışırız. Ama kürk bir hayvanın doğduğu andan itibaren kafeste e, ömrünü geçirmesi, kürkü sağlam olsun diye e, soğukta bırakılması, çünkü ona göre kalın tüy e, çıkarıyor.
Aç bırakılması.
Kürkü pislenmesin diye aç bırakılması e, ve e, gün yüzü görmemesi, hiç güneş görmemesi anlamına geliyor.
Sonra sopalarla öldürülmesi.
E, ve sonra da o e, kürkü maalesef ki e, ölü bir hayvandan kürk çıkarılırken çok zorlanıldığı için maalesef ki canlı olarak üzerinden soyuluyor. E, bunu yapıp, e, bunu satın alıp bunu yapan kanlı ellerden buna para verip alan ve üzerine giyip bunu gururla taşıyan hiç kimseye benim hayatımda yer yok. E, hiçbir şekilde buna benim e, bir şeyim de yok. Yani benim için bir e, okey bir tarafı da yok.
Eyvallah.
Benim dizi anlaşmalarımda bile hmm. hayvanla ilgili e, hiçbir şekilde yani bir e, acıklı olay olan bir sahnede yer almaz. E, üzerine hayvanla ilgili kürk e, işte olan ya da kuş tüyü olan hiçbir şey giymez diye bir madde var.
Aksesuar ya da bir şey.
Yani bunu bana mesela zengin bir kadın oynuyorsunuz ve işte gerçek durması lazım, o kürkü giyerim. Ben o rolde yokum yani. Benim için çok çok şey bir konu bu.
Kırmızı çizgim diyorsun.
Kırmızı çizgi, evet. Yani kürkünü çıkar vicdanını giy diye bir kampanya yaptık biz.
Selam bile vermem diyorsun gerçek kürk giyen bir ünlüye ya da birine.
Yani selam bile vermem falan filan, o biraz yani böyle hani medeniyet dışı bir tavırdan bahsetmiyorum. Ee, ama benim için e, kimse bana onun e, yani iyi bir insan olduğu ya da işte ne bileyim yani bana kimse bunu savunamaz.
Evet.
Çünkü siz bir sistemi alarak destekliyorsunuz.
Özge peki sete stil danışmanın başka bir rol arkadaşın için böyle bir aksesuar getirdi.
Satın alarak. <laughs> Oldu bu.
Ee, ee.
<laughs> Başıma geldi. <laughs> Yani şöyle e, orada şimdi insanları ben e, agresif yaklaşmayı sevmiyorum. E, çünkü bence e, güzel bir şey değil. Yani karşındaki bunu bilmiyor olabilir. Ben e, sadece anlatıp uyarmakla e, kendimi mükellef e, görüyorum. Yani karşımdaki onun gerçek ya da e, gerçek olmadığın konusunda bir fikri de olmayabilir giyerken. E, anlatabiliyor muyum? Yani onu söylemek ve taşımak e, bir seçimdir yani günün sonunda. Ya da bu benim rolüm diye de yaklaşılabilir. Ben bu konuda birazcık sertim.
Ne yaptın peki böyle bir durumda?
Ne yaptım? Ee, gerçek kürk getirmişler, farkında mısın diye hani oyuncu arkadaşım uyardım. Hakikaten mi ya dedi o da. Hakikaten dedim. Yani giyecek misin dedim yani bunu gerçekten. E ne yapacağız ki şimdi bu saatten sonra falan oldu ve o şekilde çekildi o sahne yani. Ama fazlasına müdahil olamazsınız. Çünkü e, ya insanın e, hata yapma hakkı da var yani.
Arkadaşın giydi.
Ben e, dominant e, Olmaktan hoşlanmıyorum bu konuda.
Arkadaşın giydi.
Sadece benim bu konudaki e, tavrım çok sert. Öyle söyleyebilirim yani.
İki tane ünlü, ikisi de biri daha ünlü. Ee, bu konuda eleştirilere maruz kaldığında biri demişti ki çok üşüyorum, İstanbul çok soğuk. Halbuki hep minibüslerde, ciplerde geziliyor, ısıtmalı. Diğeri de iyi de kardeşim o zaman siz de tavuk yemeyin diyerek işin içinden sıyrılmaya çalışmıştı.
Evet.
Kimi de gerçek kürk giyip aa bu sahte neredeyse birebirini yapıyor diyenler de var tabii.
Yani hepsinin kendi tabii ki vicdanına kalmış bir olay. Günün sonunda insanlara sen niye bu kadar vicdansızsın diyemiyorsun ki yani. <laughs>
Bu arada say
İçinden geçiriyorsun tabii.
Yani.
bu arada saydıklarından bence en kötüsü en son saydığım.
<laughs> Evet.
Hangisi?
Sahte.
Sahte tabii.
Gerçek ama sahte. Kimi kandırıyorsun sen?
Evet evet. Var var, onu yapanlar var.
Bence en kötüsü o.
Onu yapanlar var. Ne yazık ki.
Yani bilmiyorum, hani fake bir şey giymenin de çok övünç verdiği birileri mi var yani o zaman? Hani genelde tam tersidir ya.
Evet.
Hayır, savunma yapıyor işte yani.
Savunma yapıyor.
Hani hayır canım bu sahte zaten diyor ama gerçek.
Gerçekten vazgeçemiyor. Zamanında bayağı yüklü paralar ödemiş.
Al. Atamayanlar var, kıyamayanlar var.
Ee, atamıyorlar, kıyamıyorlar. Arada giyiyor, sen diyorsun ki ya hanımefendi o hani gerçek değil mi?
Hmm.
Yok hayatım, sahte, artık moda evleri birebir aynısını yapıyor diyor. Halbuki gerçek.
Tabii ki canım, anlarsın. Onu anlamanın zaten en güzel yolu e, bu arada şeydir, çakmak tutmak, tutmaktır yani.
Hmm.
Bilmiyordum.
Nasıl?
Tabii.
Bilmiyorum. Nasıl?
Yani bir aksesuarın kuş tüyü ya da gerçek kürk olup olmadığını e, en güzel onu ateşle buluşturarak yaparsınız. Çünkü e, büzüşür naylon dediğin şey. Öteki bayağı saç gibi e, başka bir koku yayarak yanıyor yani.
Tabii. Kıl çünkü sonuçta.
Ay Bülent Ersoy'un yanına çakmakla yaklaş bakayım.
Sonuçta gerçek belirtiyor.
Çakmağı alır benim saçlarımı yakar. <laughs> Yok bu dediğin şey. Yurt dışında bir dönem e, yumurta, boya falan
Boya atıyorlar.
Evet.
atıyorlardı da burada alt tarafı birkaç kişinin saçı çekildi, kürkü çekildi.
Evet.
Daha fazla ileri gidemediler.
Şimdi kitabı da konuşacağız. Biraz paradan puldan konuşalım istiyoruz. Sever misiniz böyle para pul mevzularını, başkalarının serveti? <laughs> Türkiye'nin starları servetleriyle yabancı basının da ilgisini çekiyor.
Herhalde beni en ilgilendirmeyen şey.
Ağustos'taki servet tahminlerini güncelleyen yabancı internet sitelerine göre Hande Erçel'in iki milyon dolar artarak serveti sekiz milyon dolara çıkmış. Can Yaman'ın serveti üç milyon dolara artarak on üç milyon dolara çıkmış.
Ne güzel Allah daha çok versin.
Kıvanç Tatlıtuğ'un serveti ise üç milyon dolar artarak on sekiz milyon dolara çıkmış. Üstelik bu artış sadece dört aylık bir döneme denk geliyormuş. Takvim hmm. Gazetesi'nin iddiası.
Ne oldu Sinan?
Ne diyorsunuz rakamlara?
Gülüyorsun.
Şimdi <laughs> alın
<laughs> Sinan ne
Bize bize
bu bilgiyi ne yaparsanız
oldu?
bize ya bize komik geliyor bunlar.
yapın, ne işimize yarayacak bilmiyorum ama.
<laughs> Hani şey gibi hani zenginin parası züğürdün
Bizim,
Yoruldu zaten.
hesabı hesabı.
bizim çenemiz de öyle uzuyor zaten.
Yani bakıyoruz. Daha Allah daha çok versin yani insanlara. Ne diyelim?
Can Yaman bizim derneğimizin Kürkünü Çıkar Vicdanını Giy defilesinde Yürümüş bir arkadaşımızdır.
He. Hı.
Ben göstereyim mi o
Aa, ne hoş bir şey.
E, yani şey
fotoğrafı? Vereyim mi o?
Aa, bulalım ve rejiye de gönderelim.
gerçekten <laughs>
Evet evet.
E, reklama gideceğiz. Reklamlardan sonra o fotoğrafı ekrana getirelim. Böyle hayır cevabı verenler oluyor mu? Tabii isim vermeyeceksin sen ama hani bir, bir şey düzenliyorsunuz, bir defile, e, bir kampanya başlatıyorsunuz. Arkadaşlarınızı arıyorsunuz, meslektaşınızı ama o sana yok hayatım beni hiç karıştırma falan diyor mu? Böyle isimler var mı?
aslında şöyle
Ya da ücret istiyor mu?
Ya da para isteyen.
yani yok, para isteyen hiç olmadı. Ee, aslında genelde bu tip şeylerde, yani büyük projelerde e, hatta menajerlerin bile beni arayıp şu sanatçımızı da alalım dediği, sanatçı arkadaşlarımın e, bu isimde yer almak istiyor, kadro bu kadar büyüyebiliyor mu diye sordu ve o şekilde aramıza katılan çok insan oldu.
Bravo, güzel. Güzel, duyarlı hepsi.
Evet ama e, şeyler de yani e, işte bunlar ne diyeyim bir defile oluyor ya da işte bir farkındalık çalışması ve billboard e, gibi şeyler oluyor. E, mesela işte barınak beslemelerine gelen isimler ya da işte sahaya e, inmeye tamam ben okeyim diyen isimler ya da protesto yapmamız gereken, eleştirmemiz gereken bir noktada okey verenler genelde e, azınlıkta ve e, hep aynı isimler arasında e, dönüyor olabiliyor yani.
Hmm. Hmm. Sonra gelmiyor.
Peki.
Onlar da e, sosyal ve medya ve basın bu işe ne kadar ilgi görecek çevrelerine bir soruyorlardır. Var öyle isimler.
Yani şöyle bir şey, bence insanın tutarlı olması gerekiyor.
<laughs> Eğer derlerse ki ha,
Yani biz hani dernekle ilgili işler yaparken ben mesela buna çok dikkat ediyorum. Yani oradan çıkıp da e, kürk giyecekse kürkünü çıkar vicdanını giy demesi ve orada defilede sahte kürkle de çok güzeliz diye yürümesi,
Hiçbir anlamı yok.
ay olmaz
Hiçbir anlamı
yani ne kadar
öyle bir şey yani.
yok.
e, popüler olursa olsun e,
Büyük çelişki.
Berbat.
tam tersine bizi çok zor durumda bırakıyor.
Tabii.
Yani o yüzden de hani e, şey yapıyoruz yani bununla
Evet.
Sen önden gardıropları bir kontrol et, var mı yok mu diye kürk.
ilgili. Ya eğitimde görüyorsun.
<laughs> Peki reklama gidiyormuşuz.
<laughs>
Yönetmenimiz uyarıyor.
Reklamlar.